Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan beş numaralı Chain of, düzeltiyorum, İç kulvardaki yedi numaralı Kübra Hanım almaya çalışıyor. Bunu başardı Kübra Hanım. Yarım boy kadar gerisinde ikincilikte bir numaralı Çipçe yer tuttu. Çipçe'nin üç boy kadar gerisinde. Üçüncülüğe dıştan gelen altı numaralı Giyotin sarkarken onun iki boy kadar gerisinde dördüncülükte dört numaralı Melinam var. Melinam'ın hemen içinde üç numaralı İllüzyon. iki boy kadar geride iki numaralı Hard of Hüsne. Yarım boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Lady Secret. iki buçuk boy geride içeride dokuz numaralı Snow Bird, dışında da beş numaralı Chain of Destiny sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. yedi numaralı Kübra Hanım yüksek tempoda götürüyor yarışı. üç boy gerisinde ikincilikte bir numaralı Çipçe. Ondan yedi sekiz boy kadar geride altı numaralı Giyotin son sekiz yüz metreye üçüncü sırada girdi. Hemen dışında dört numaralı Melinam var. iki buçuk boy geride üç numaralı İllüzyon beşincilikte. Onun sağrısında dışta iki numaralı Hard of Hüsnü altıncı sırada. bir buçuk boy kadar geride de sekiz numaralı Lady Secret sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. yedi numaralı Kübra Hanım virajı da yarım boy farkla lider döndü. Dışına gelen bir numaralı Çipçe onu yakalamayı başardı. iki boy kadar geride iç kulvarda altı numaralı Giyotin var. Dışarıdan da dört numaralı Melina'mın ataklarını görüyorum. İç kulvara doğru da sekiz numaralı Lady Secret geldi. Ortadan da Snow Bird. Son iki yüz metreye girildikten sonra ortadan gelen dokuz numaralı Snow Bird öne geçti. Dışarıdan da Melina'mın atakları var. dokuz numaralı Snow Bird önde. Melinam geliyor. dokuz numaralı Snow Bird kazanıyor yarışı. dört numaralı Melinam ikinci oldu. Üçüncülük için bir numaralı Çipçe ile üç numaralı İllüzyon Foto'yu beraber geçti. sekiz numaralı Lady Secret'e yarışı beşinci bitirdi. İstanbul koşusunu dokuz numaralı Snow Bird Halis Karataş'la kazandı.